Atkins diyeti denildiğinde çoğu insanın aklına sadece karbonhidratı kesmek gelir. Oysa bu yöntem yalnızca kilo vermek için değil, aynı zamanda metabolizmayı kökten değiştirmek, vücudu bambaşka bir enerji sistemine geçirmek için kullanılan güçlü bir stratejidir. Peki, gerçekten yağ yakımını nasıl tetikler ve vücudu bu değişime nasıl ikna eder? Gelin, adım adım bu sürecin derinliklerine inelim. Çünkü Atkins diyetinin mantığını kavramak demek, sadece birkaç kilo vermek değil, yaşam tarzınızı temelden değiştirmek anlamına gelir. Atkins diyetinin merkezinde karbonhidratların ciddi ölçüde kısıtlanması vardır. Normal şartlarda vücudumuzun temel enerji kaynağı şekerdir, yani glikoz. Karbonhidrat tükettiğimizde bu glikoz hızla kana karışır ve enerjiye dönüşür. Ancak karbonhidratlar azalınca glikoz depoları hızla tükenir. İşte tam bu noktada vücut yeni bir yakıt aramak zorunda kalır. Alternatif enerji kaynağı devreye girer, yağlar. Vücut yağları parçalayarak keton üretmeye başlar. Bu sürece ketozis denir ve işte gerçek yağ yakımı tam da bu eşikte başlar. İlk günler kolay değildir. Enerji düşüklüğü, baş ağrısı, halsizlik, ruh halinde dalgalanmalar. Bunlar çoğu kişinin motivasyonunu kırar ve diyeti bırakmasına neden olur. Ama işin sırrı sabırdadır. Vücut uyum sağladığında tablo tamamen değişir. Bir sabah uyanırsınız ve fark edersiniz ki enerjiniz daha dengeli, zihniniz daha berrak, açlık krizleriniz neredeyse yok olmuş. Bu dönüşüm, Atkins diyetinin en güçlü vaatlerinden biridir. Ama burada kritik soru şudur. Bu süreci nasıl hızlandırabilir, yağ yakımını nasıl daha güçlü bir şekilde tetikleyebiliriz? Cevap, doğru besin seçiminde gizlidir. Atkins diyeti sanıldığı gibi yağların sınırsızca tüketilebildiği bir sistem değildir. İşlenmiş yiyecekler, beyaz ekmek, pirinç, tatlılar, şekerli içecekler, bunlar ketozisi bozar ve tüm emeği boşa çıkarır. Bunun yerine sağlıklı yağlar ve kaliteli proteinlere odaklanmak gerekir. Zeytinyağı, avokado, ceviz, badem, balık, yumurta, tavuk ve kırmızı et. Bunlar vücudu hem besleyen hem de ketozisi sürdüren yapı taşlarıdır. Doğru seçimlerle ketozisi güçlendirir, yağ yakımını sürekli hale getirirsiniz. Günlük düzen de büyük rol oynar. Öğünlerinizi protein ve yağlarla dengelemek, açlık krizlerini önler ve insülin seviyelerini düşük tutar. İnsülin düşük olduğunda vücudunuz yağları çok daha kolay enerjiye dönüştürür. Her öğün aslında metabolizmanıza gönderilen bir komut gibidir. Yağ yakmaya devam et.
İşte bu yüzden öğün düzeni rastgele değil, bilinçli olmalıdır. Burada bir noktayı özellikle unutmamak gerekir. İlk haftada görülen hızlı kilo kaybı çoğunlukla su kaybıdır. Vücut glikojen depolarını boşalttığında yanında tuttuğu suyu da kaybeder. Bu, motivasyon için güzel bir başlangıçtır ama asıl yağ kaybı vücudunuz ketozise tam olarak adapte olduğunda başlar. Bu süreç kişiden kişiye farklılık gösterir, bazıları birkaç günde adapte olurken bazıları için haftalar alabilir. Önemli olan sabırdır. Çünkü sabredenler ödülünü kalıcı yağ kaybı, daha net düşünce ve daha dengeli bir ruh haliyle alır. Peki sadece beslenme yeterli midir? Elbette hayır. Atkins diyeti egzersizle birleştiğinde etkisi katlanır. Yürüyüş, bisiklet, yüzme veya hafif direnç antrenmanları. Bunlar ilk başta zor gelebilir çünkü düşük karbonhidratla birlikte enerji seviyesi düşer. Ancak vücut adapte olduğunda performansınız gözle görülür şekilde artar. Kaslarınız yağları daha verimli kullanmaya başlar ve bu da hem dayanıklılığı artırır hem de yağ yakımını hızlandırır. Egzersiz, Atkins diyetinde adeta katalizör görevi görür. Su ve mineral dengesine gelince, işte burası çoğu kişinin gözden kaçırdığı bir detaydır. Atkins diyeti uygulandığında vücut daha fazla su ve elektrolit kaybeder. Eğer yeterince su içmezseniz ya da mineralleri takviye etmezseniz, yorgunluk, kas krampları ve halsizlik yaşayabilirsiniz. Potasyum, magnezyum ve sodyum gibi mineraller bu yüzden kritik öneme sahiptir. Küçük görünen bu ayrıntılar aslında yağ yakımının devamlılığı için güçlü destek noktalarıdır. Bir diğer önemli nokta uyku düzenidir. Yeterli uyumayan kişilerde leptin ve grelin hormonları bozulur, bu da daha fazla açlık hissine neden olur. Yani uyku sadece dinlenmek için değil, aynı zamanda iştah kontrolü ve metabolizma sağlığı için de gereklidir. Kaliteli bir uyku, Atkins diyetinde başarının gizli anahtarıdır. Çünkü Atkins diyeti sadece mutfakta değil, aynı zamanda yatak odasında da kazanılır. Ve son olarak, Atkins diyetini kısa vadeli bir kilo verme yöntemi olarak görmek büyük bir yanılgıdır. Bu yaklaşım uzun vadeli bir yaşam tarzı değişikliğine dönüştürüldüğünde gerçek mucize ortaya çıkar. Herkesin karbonhidrat toleransı farklıdır. Kimileri elli gram karbonhidratla ketoziste kalabilirken, kimileri otuz gramın üzerine çıktığında yağ yakımı durabilir. Burada önemli olan kendi dengenizi bulmaktır. Bu farkındalık olmadan başarı da kalıcı olmaz. Özetle, Atkins diyetiyle yağ yakımını tetiklemek isteyen biri karbonhidratı ciddi ölçüde kısıtlamalı, doğru yağ ve proteinleri seçmeli, düzenli egzersiz yapmalı, bol su içmeli, mineral dengesini korumalı ve uyku düzenine dikkat etmelidir.
Bu adımlar bir araya geldiğinde vücut ketozise girer, insülin düşer ve yağ depoları enerjiye dönüşür. Unutmayın, bu süreç sabır, disiplin ve kararlılık gerektirir. Fakat bu adımları istikrarlı şekilde uyguladığınızda sadece kilonuz değil, yaşam kaliteniz de tamamen değişir. Daha enerjik, daha zinde ve daha sağlıklı bir hayat sizinle olur. Ve işin en heyecanlı yanı şu, tüm bunlar sizin elinizde. Tek yapmanız gereken doğru adımı atmak. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Yağ yakımını tetiklemek için bugünden ne yapmaya hazırım?